Herkese yeniden merhaba. Bugün kalp atış hızınızla ilgili çok önemli bir detaydan bahsedeceğim. Herkes bir yerlerde bildiği metotlarla yüksek şiddette antrenmanlar yapıyor. Atlıyor, zıplıyor, koşuyor ve bunları yaparken saatlerle veya farklı ekipmanlarla kalp hızı ya da kalori gibi değişkenleri ölçümlemeye çalışıyor. Ben de size yüksek nabız antrenmanının özellikleri yerine farklı bir detayı aktaracağım. Heart Rate Recovery. Burada yüksek şiddette bir ya da birkaç farklı egzersiz yapacaksınız ve tam egzersizin en yüksek noktasında kalp hızınızı ölçtükten sonra bir dakika sonra tekrar kalp atış hızınızı ölçmenizi istiyorum. Örneğin kalp atış hızınız 160 iken ve bir dakika sonrasında 130'a düşüyorsa dakikada 30 atışlık bir düşüş var demektir ve tam işte buna Heart Rate Recovery deniyor. Tepe noktadaki kalp atım hızınızın bir dakika içinde düştüğü seviye arasında kalan bölgeye de Heart Rate Recovery Zone denmekte. Nedir bu Heart Rate Recovery? Bu bizlerin kardiyovasküler ve kalp sağlığımız açısından önemli bir belirteci. Yani kalbin yaşadığı yüksek stresi kısa sürede kompanse edebilme yeteneği arkadaşlar. Buradaki grafikte örneğin belli bir nabız aralığında recovery düzeyinizi ve buna karşılık globaldeki seviyenizi anlamanız mümkün ve önemli. Açıkçası modern tıbbın söylediği şey kötü bir toparlanma hızına sahip olmak koroner arter hastalığı, kalp yetmezliği, hipertansiyon, metabolik sendrom, diyabet ve uyku apnesi dahil olmak üzere gelecekte kötü birçok şeyin göstergesi olduğudur. New England Journal of Medicine'da yakın zamanda yapılan bir çalışmada başlangıçta kalp rahatsızlığı olan 2000'den fazla katılımcı değerlendiriliyor ve düşük toparlanma hızına sahip olanların 6 yıllık bir takip sonucu her nedene bağlı olan ölüm riski %400 daha yüksek. Yani Heart Rate Recovery gerçekten önemli bir belirteç ki gelecekte neler olabileceğinin ipuçlarını veriyor diyebiliriz. Heart Rate Recovery'yi ölçmek çok kolay. Bunu evde yapabiliyorsunuz. Bir tane kalp hızınızı dinleme cihazınız var ise burada yapacağınız en önemli şey yüksek şiddette antrenman yapmak olmalı. Ben bunu kendime yapıp ölçümlediğimde aradaki farkım 44'tü. Yani elit genç sporculara göre bile %90, %95'lik bir dilimdeyim. Yani bu hayli iyi bir oran. Şimdi biraz da bunu geliştirmek için neler yapabileceğinizden bahsedelim. Haftada en az 150 dakika orta düzeyde egzersiz yapmak ve antrenmanın içinde %75 canlı kalmak çok önemli. Burada %75 canlı kalmaktan kastım, eğer egzersiz yapabiliyor ve set arasında sohbeti sürdürebiliyorsanız biriyle yeterince yüksek tempoda çalışmadığınız anlamına gelir. Çünkü ciddi bir tempoda antrenman arasında biriyle konuşmakta zorlanıyor olmalısınız. İkinci önemli unsur uyguladığınız yeme planınız. Bu yüzden bol miktarda diyet lifi almak, yeterince protein almak, kötü şeylerden, kötü beslenim tarzlarından uzak durmak, hatta protein diye satılsa da paketli proteinlerden uzak durmak çok önemli. Ve atlanılan en önemli son parametre de uyku. 7 veya gecede 8 saat uyku hem longevity anlamında hem de bu heart rate recovery seviyesini geliştirmede çok önemli bir unsur. Uykunun çok önemli değişkenleri uykuya dalma zamanı, uyanıklık süresi, REM uykusu, derin uyku gibi değerleri düşündüğümüz zaman kalp kasınızın kalitesine etkisini daha rahat bir şekilde anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Ve videoyu da Sylvester Stallone'nin harika bir sözüyle noktalıyorum.
Önemli olan ne kadar sert vurabildiğiniz değil, ne kadar sert darbe alabildiğiniz. Alsanız da ilerlemeye devam edebildiğinizle ilgilidir. Sevgilerimle.